Olgunlaşma Enstitüleri yönetici ve öğretmenleri hazırlık eğitim seminerine katıldı. Olgunlaşma enstitülerinde görev yapan yöneticilerin ve öğretmenlerin eğitim yönetimi ve kurum kapasitesi arttırma konusunda bilgi ve becerilerini arttırmak, kurumlarda uygulama birliği sağlamak amacıyla Tokat Hizmet İçi Eğitim Enstitüsü ve Akşam Sanat Okulu'nda düzenlenen seminerde e-olgunlaşma, modüllerde ve programlardaki güncellemeler, olgunlaşma enstitüleri ile ilgili mevzuat, olgunlaşma enstitülerinde tema hazırlama süreci, olgunlaşma enstitülerinde yürütülen projeler, stratejik plan, izleme değerlendirme uygulamaları ile veri değerlendirme gibi konular ele alındı. 5 gün süren seminerde kültürel geziler düzenleyerek Tokat'ın eşsiz güzelliklerini, tarihi ve sanatsal değerlerini bir kez daha bizlere hatırlatan Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Tokat Olgunlaşma Enstitüsü'ne teşekkür ederiz.